Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videoda şu buzz Işık Yılı'nın ünvanını nasıl alacağınızın ipuçlarını vereceğim. Yorumlarda çok gördüm abi yardım eder misin, ünvanını alamıyorum. Arkadaşlar bunun ünvanını almak için şu an tam zamanı. Supercell 2 kat ustalık getirdi. Böyle çift hesaplaşmadır, 3 ve 3'tür, onlara girince zaman kaybedersiniz. Bu tek hesaplaşmada şey yapacaksınız, pusacaksınız abi, oyunculuk falan gerektirmiyor. Saklanın, ilk 4'e girin. Dördüncü olan da aynı ünvan ustalık puanını alıyor. Birinci olan da. İlk dörde girseniz yeter zaten. Öbür maplerde kasması daha uzun sürer. Biz pusalım. Yorumlarda çok istek gördüm abi yardım eder misin? Yani arkadaşlar ederim de hem siz zaman kaybetmiş olursunuz hem biz zaman kaybederiz yani. Burada tek hesaplaşmada kasmak daha basit varken niye çifte falan kasmak istiyorsunuz ki? Yapmanız gereken tek şey pusmak abi. Oyunuma güveniyorum diyorsanız oynayın. O sizin kararınız ama ben kötüyüm diyorsan pusacaksın. Her türlü ilk dörde girersin. Gördüğünüz gibi 6 kişi kaldı zaten. Gittiğimize girerse keseriz. Gaz gel ya iyice en yakındaki çalıya girin böyle hep zaman geçirin. Tabi her zaman giremeyebilirsiniz ama çoğunlukla girersiniz. Böyle takım olun. Mortis keselim hatta. Bak gördüğünüz gibi ilk dörde girdik. İlk dörde girmeniz yeterli olacak. Bir işte böyle hop bunu da kestik. Birinci olduk gördüğünüz gibi. Birinci olan da aynı ustalık puanını alıyor. Bakın ben zaten bitirdim ustalığını. İlk geldiğinde aldım. Yaptığımda da tek hesaplaşmada yaptım yani. Böyle öbür modlarda yapmak gerçekten zaman kaybı olur. Hemen bir maça daha girelim arkadaşlar. Bir de yapmanız gereken diğer bir şey, kupa artmayın arkadaşlar sürekli. Böyle 1000'in üstüne kasmaya falan çalışmayın. Böyle 809 arası, 700-800 arası kasın düşün, kasın düşün. Yoksa zorlaşır yani kasmanız. Çünkü iyi adamlar gelir. O yüzden biraz kasın sonra kupayı düşün. Pusacağız abi, sadece bu. Saldırmak isteyen saldırır ama ben kötüyüm diyorsan pusacaksın. Her türlü alırsın yani. Şu an sıfırdan başlasam bile 3 günde yaparsın. Günlük 6000 ustalık limiti var. 3 gün boyunca kassan alırsın yani.
Shelly geldi. Meteor bizi oynuyor şu an. 7 kişi kaldı. Biraz doç atalım. Atamıyoruz da. Kestik, güzel. Bu arada sizin kanat moduyla oynamanızı öneririm. Kanat modu gerçekten bayağı vuruyor dipten yani. Bakın bu arkadaş galiba taktik yapıyor. Gördüğünüz gibi ilk dörde girer girmez gaz öldü. Biz de öyle yapalım. Gaz öleceğiz. İlk dörde girdiğinizden gaza da salabilirsiniz. Nasıl olsa aynı ustalık puanını alacaksınız. Böyle böyle yapın. İlla ki alacaksınızdır yani ünvanı. Ünvan da oyundan gideceği için bayağı değerlenecek yani. Şimdi herhalde ustalığın kasmanın ipuçlarını biraz inşallah aktarabilmişimdir. Biraz birkaç maç robot işgali girelim sizlerle. Ben burada Rico'yu almak istiyorum. Hatta şuradan kostümünde hadi muhafız Rico yapalım. Bu arada arkadaşlar biraz abonemiz artsın. Şöyle keşfete çıkacak kadar, sonra canlı yayınlarda mini game'ler falan yapacağız. YouTube Shorts'ta bir kulüp paylaştım. Oraya gelmek isteyenler gelebilir. Orası bir dolsun biraz. Ondan sonra mini game'ler, kostümler falan yapacağız orada, kostüm puanlama. Şu an çok aktif bir kulüp değil ama biraz dolunca aktif olur. Büyük robot geliyor. 65.000 canı var. Sağlam vurduk. Hatta kestik.
Bu arada aklımda şöyle bir içerik var arkadaşlar. Yorumlara siz görev yazın. O görevleri yapmaya çalışalım işte. Dynamike'la bilmem kaç kill al falan, böyle görevler yazarsanız iyi olur yorumlara. Elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Şu sıra çok davetlerinizi kabul edemiyorum şu an. Çünkü biraz aşamalı kasıyorum yüksek kupalarla. Ama daha sonra sizlerle oynadığım videolar devam edecektir. Maçımızı kazandık. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Hatta kapanışı buzz ışıkıyla yapmak istiyorum. Videonun konusu o çünkü. Yani anlattığım gibi bunları yaparsanız illa alacaksınızdır ünvanı. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.